Merhaba arkadaşlar. Emre ile Minecraft oynuyoruz. Redstone Laboratuvarı bölüm 3'e hoş geldiniz. Bugün size çoğu kişi biliyordur ama yine de bir videosunu çekeyim dedim. Çoğu kişi, çoğu değil de belki biliyorsunuzdur, Trapped Chest'in ne olduğunu bilmiyor sanırım. Ben size şimdi onu açıklayacağım. Bu chest'i bir yere koyduğunuz zaman, açtığınız zaman hiç fark bir şey olmuyor. Biz bunu tam açtığınız sırada yerin açılmasını ve oraya açan kişinin düşmesini istiyoruz. Bunun nasıl yapılacağını hemen kolay bir <clears throat> devreyle açıklayayım. Önce bize redstone torch, redstone repeater ve sticky piston lazım. Önce sticky pistonları şu şekilde koyalım. 1, 2, 3, 4. Arasında 4,5 olacak. 4 tane boşluk. Evet, şimdi chest'imizi bir blok üstte koyalım. Yerler tahta olsun. Tahta güzel. Oyunumun sesi gelmiyor. Gıcık oldum. Neyse. Evet, bunu bir blok üstte de yapabiliriz. Fark etmez. Hemen ne olduğunu açıklayalım. Bu redstone torchları bu şekilde koyuyoruz. Chest açtığımız zaman bunlar sönüyor. Bunlar da sönünce, bunlar tabi redstone enerjisiyle çalışıyor. Redstone enerjisiyle açılıyor. Redstone enerjisi gittiği zaman kapanıyor. Tam bunu açtığı sırada chest'e bakarken bunlar sönecek. Gelecek, gelecek, gelecek. Bütün enerji bitecek. Ve bu tahtalar açılacak, aşağıya düşecek. Kimse artık. Evet. Hemen ayarlayalım. Hemen redstone'u şu şekilde çekelim. Evet, gidiyor redstone enerjisi. Bu şekilde bağlayalım. Gördüğünüz üzere açıldı. Hemen aynısını diğerlerine de yapalım.
Evet, yaptık. Şimdi şuraları tabi siz kapatırsınız. Benim fazla vaktim yok. Evet, açtığımız zaman aşağıya düşüyoruz. Gördüğünüz üzere. Tada! İyi günler.